Andulasyon'un Bilimsel Temelleri. Andulasyon rastlantısal olarak seçilen mekanik titreşimleri ve enfraruj ısı dalgalarını birleştiren bir teknolojiye yaslanır. Andulasyon uygulamasının vücuda yayılımının ardından hissedilir bir piezo elektrik süreci de başlatılmış olur. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren piezo elektrik unsurlar vücudumuzun her yerinde bulunabilir. Bu unsurlar birbiri ardına sıkıştırıldıkları ve esnetildikleri her seferde mikro akımlar üretirler. Bu mikro akımlar vücudumuzda dolaşırken sağladıkları birçok yararlı etkinin yanı sıra kolajen üretimini de artırırlar. Söz konusu akımlar hücrelerimize ulaştıklarında ise ATP olarak adlandırdığımız doğal enerji üretimimizi uyarırlar. İşte bu süre organlarımızı, sistemlerimizi ve genel sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Andulasyon damarları genişleterek kan dolaşımını düzenler ve bu da yaşamsal öneme sahip besinlerin hücrelere ulaşımını kolaylaştırarak enerji ihtiyacının karşılanmasını sağlar. Dolaşım sistemi kanı vücudun her bölgesine iletirken lenfatik sistemse kanın iletildiği bölgelerdeki damarlardan sızan büyük protein parçacıklarını, toksinleri ve sıvıyı toplar ve temizleyerek taşır. Kısaca lenfatik sistem vücudumuzun temizlik ekibidir. Andulasyon, lenf akışını uyarıp dokulardaki atıkların tahliyesini kolaylaştırarak ve lenf bezleri içinde bu atık ürünleri bertaraf ederek vücudumuzun toksinlerden arındırılmasına ve temizlenmesine destek verir. Andulasyon ne kadar çok uygulanırsa ağrı sinyalleri de ağrısız sinyallerce o ölçüde devre dışı bırakılır. İkinci bir adım olarak da kendimizi sakin ve rahatlamış hissetmemize destek olan endorfin üretimini uyarır. Andulasyon her nereye uygulanırsa mikroakımlar o bölgeye birçok farklı şekilde enerji sağlar. Bu sürecin sonunda kendimizi tekrar iyi ve enerji dolu hissederiz. HHP.
Add a smile to your life.